Evet, soruya baktığımız zaman öncelikle sorunun üstünde bir bilgi kutusu verilmiş asal sayıların çarpanlarına dair ve aşağıdaki soruları da bu bilgiler ışığında yanıtlamamız isteniyor. Birinci soruyla başlayalım. 8A sınıfındaki öğrencilerin tamamının geldiği bir günde beden eğitimi öğretmeni liste numarasının bir tane asal çarpanı olan öğrencilere sözlü yaptığına göre kaç tane öğrenci sözlü olmuştur? Şimdi biz liste numarasının bir tane asal çarpanı olmasını istiyoruz ve yukarıda bize verilen bilgiye göre asal sayıların ve asal sayıların kuvveti olan sayıların bir tane asal çarpanı vardır diyor. Haliyle liste numarasındaki sayıların asal olanlarını seçerek başlayalım. Şimdi en küçük asal sayımız 2 olduğu için 2 ile başlayacağım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 şeklinde ilerledim. Bir de asal sayıların kuvvetleri de buna dahildi. Şimdi 2'nin ikinci kuvvetini alırsam 4, üçüncü kuvvetini aldım 8, dördüncü kuvvetini alıyorum 16, beşinci kuvveti 32 olduğu için alamıyorum. Şimdi 3'ün ikinci kuvvetine geldiğimde 9 yapar. 3'ün üçüncü kuvvetine bakarsam 27 ve sonrasında zaten aştığı için alamıyorum. 5'in kuvvetine bakalım. 5'in ikinci kuvveti de 25 olduğu için 25 de bu sıralamanın arasına dahil. Şimdi baktığım zaman toplamda kaç tane öğrencinin sözlü olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane öğrenci sözlü olmuştur buradaki soruya göre. Doğru cevap Denizli.